Merhaba arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün yine Brawl Stars oynuyoruz. Ee, ben sürekli TikTok hesabından ve YouTube Shorts'tan duyuruyordum arkadaşlar, bizim çekilişimiz var, çekilişimiz var diye. Ee, ve şu an çekiliş hesabındayız arkadaşlar. Bugün çekilişle ilgili detayları vereceğim. Ee, yani hesabın adı C R yedi Futbol. Sesini kısayım bir dakika. Hesabın adı C R yedi Futbol ama ücretsiz değiştirebiliyorsunuz burada arkadaşlar. Ee, onun dışında işte bin dört yüz iki kupa hesabımız. Ee, yani bu benim eski bir hesabımdı aslında. <clears throat> Ben o kadar oynamıyordum ve dedim ki sizlere de bu hesabı vereyim. Ee, yani evet, bütçesi düşük. Böyle o kadar falan para yatırmadım oyuna. Ee, ama görmüş olduğunuz gibi bir tane gizemlisi arkadaşlar, dört tane destansı var. Artı olarak Shelly'si on seviye. Yani neredeyse max, sadece hiper şarj gerekiyor. Ve bir tane daha eşya, eşyalar gerekiyor işte. Ee, baktığımız zaman arkadaşlar bir tane yıldız gücü, iki tane aksesuarı var ve bir tane de eşyası var arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ee, Bandita Shelly'miz var. <clears throat> Bu zaten ender bir kostüm. Şunu da çekeyim bu arada. Bu zaten ender bir kostüm arkadaşlar. Ee, onun dışında boyu yeni açtım. Pearl'ü yeni açtım. Hiç oynamadım daha. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, ondan sonra e, gerçekten çokça sevilen bir gizemli var hesapta. Bu kupada bu e, karakter gerçekten güzel yani. E, görmüş olduğunuz gibi Mortis'imiz var. İsterseniz Mortis'le bir el atalım arkadaşlar. E, kulübü de göstermek gerekirse kulübümüz yok zaten. E, Brawl Pass'i göstermek gerekirse arkadaşlar Brawl Pass'i şöyle göstereyim. E, özel indirim var Brawl Pass'te. Şöyle iki yüz seksen liradan yüz yirmi liraya düşüyor. Yani alan arkadaş indirimli alabilir. Ee, ve ayrıca dükkanda ücretsiz olarak hiper şarj var arkadaşlar. İlk öncelikle on bir seviye yapmamız lazım tabii ki. Ee, Shelly on bir seviye yaptıktan sonra arkadaşlar bu hiper şarjı alabiliyoruz. Ee, onun dışında işte böyle <clears throat> görüyorsunuz. Ee, farklı bir özel teklif de yok. Yani sadece Brawl Pass falan var. O da güzel. Gerçekten Brawl Pass bayağı e, iyi bir indirim yapmış. Yani güzel olmuş. Şimdi bir maça girelim. Geleceğim. Evet arkadaşlar, Mortis'le maça girdik. Dediğim gibi çekilişte bu hesabı vereceğiz. Peki çekiliş sonuçları ne zaman açıklanacak diye sorarsanız arkadaşlar, çekiliş sonuçları beş gün sonra yayınlanacak. Yani bugün perşembe ise cuma, cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Salı günü yayınlanacak arkadaşlar. <clears throat> Lan. Oyun takıldı ya. Bir şey diyeceğim, bunun kupası da az, İnşallah ölmeyiz.
Şöyle Willow'a doğru bir gidelim. Ee, çekiliş şartları bu arada arkadaşlar, yoruma <clears throat> katılıyorum yazıyorsunuz. TikTok hesabını takip ediyorsunuz. Ben açıklamayı koyarım büyük ihtimal. Ee, TikTok hesabını takip ediyorsunuz. Bu videoyu beğeniyorsunuz. Lan vur bir tane daha. Heh, tamam. Bunlar arkadaşlar yani. Sadece yorumlara katılıyorum yazmanız yeterli. Hatta TikTok hesabını takip de etmeyin. Gerek yok. <clears throat> Bir tane daha vurayım. Lan lan lan. Lan. Cidden boku bokuna öldük. Neyse çıkalım. Ee, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Mortis'imiz var hesapta. İşte ee, <clears throat> güzel bir hesap açıkçası. Bu hesabı çekilişte veriyoruz sizlere. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hala da kanala abone değilseniz aşağıdan olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, çekilişe katılmayı unutmayın dediğim gibi. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.